Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bol teknikli bir kavanoz boyama videosu olacak bu. Sıradan kavanozu çok şık bir vazoya dönüştürüyoruz. Silikon kalıp ve seramik hamuruyla desen çıkartıyorum öncelikle. Bu malzemeleri hobi dükkanlarından ya da online sitelerden alabilirsiniz. Bu seramik hamurunu evde yapabilmemiz için araştırmalar yapıyorum. Bulduğumda sizlerle de paylaşacağım. Hamuru kalıptan çıkarttıktan sonra fazlalıklarını kestim. Ve arka kısmına tutkal sürerek kavanozun kapağının geldiği kısmına yapıştırdım. Boyu yetmediği için eklemeler yaptım. Ve hamuru kurumaya bıraktım. Bir gün sonra kurudu. Geldik boyama kısmına. Burayı daha önceki videolarımda detaylı olarak anlattığım için artık anlatmaya gerek yok. Sünger parçası veya pompon fırçayla boyuyorum cam objeleri. Şimdi birileri diyecek ki onunla uğraşana kadar yenisini alırım. Yani alabilirsiniz tabii. Ben almayın demiyorum ki. Yeri geliyor ben de alıyorum. Ama kanalım hobi ve eğitim amaçlı olduğu için bu tarz videolar paylaşıyorum. Fikirler veriyorum, teknikler gösteriyorum. Bu yaptıklarım kimine bir ekmek kapısı oluyor. Bazıları sayemde yeni hobi edindiğini söylüyor. Ayrıca uğraşmayı seviyorum. Yani siz sevmiyor olabilirsiniz. Ve ben yaptım demekle hazır aldım demenin arasındaki o büyük farkı, bunun gururunu üretenler çok iyi bilir. Süngerin ulaşamadığı girintili çıkıntılı yerleri fırçayla boyadım.
İç kısmından görünen o çirkin görüntüyü yok etmek için orayı da boyadım. Kuruyunca aynı şekilde ikinci katını da attım. Boyama işlemi tamam. Bu elimdekiler kolay çatlatma boyası ve medyumu. Önce medyumu sür-, sürüyorum. Bu boyalar bazen ikili olarak bazen de ayrı ayrı satılıyor. Farklı farklı renkleri var. Boyayı alırken medyumu da mutlaka almanız gerekiyor. Aksi takdirde boyanız çatlamaz. Benim elimdeki boyayla medyum iki farklı markaydı. Ama sonuç yine de güzel oldu. Gördüğünüz gibi bolca sürüyorum. Kuruyunca tamamen şeffaflaşacak. Şimdi kurumaya bırakabilirim. Tamamen şeffaflaştı. Kuruduğunda buradan anlayabilirsiniz. Geçiyoruz boyamaya. Bu kısmı da fırçaya bolca boya yükleyip hızlıca sürmeniz gerekiyor. Kolay çatlatma olduğu için boya boyarken çatlamaya başlıyor. Kalın sürmemin sebebi ise çatlamasının daha belirgin ve büyük olmasını istiyorum. Çünkü ben bir taraftan boyarken diğer tarafı çatlamaya başlıyor. Normalde yarım saat deniyor ama garanti olsun diye bir saat beklettim. Gördüğünüz gibi çok da güzel çatladı. Üzerine bu gördüğünüz peçeteyi yapıştıracağım. Katlarını ayırıp peçete tutkalıyla üzerinden sürerek yapıştırıyorum. Bence çatlatma yapılan objenin üzerine peçete çok yakışıyor. Peçeteyi yırtmamak için dikkatli bir şekilde yapıştırmaya devam ediyorum.
Peçete kururken metalik bir boyayla hamurla desen çıkardığım kısımları belirginleştirdim. Uyum sağlasın diye parmağımla alt kısmına da boya sürdüm. Son olarak su bazlı vernik sürerek boyama kısmını tamamladım. Ve bu şerit incilerle süsleyerek çalışmamı bitirdim. Bugün de sıradan bir kavanozu çok şık bir vazoya dönüştürdüm. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.